Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün futbol challenge yapacağız. Şu şişeyi görüyor musunuz? Durun bir dakika. Şimdi gü- güneşten gözükmüyor. Aa, burada bak. Ee, şurada topumuz var ve arkadaşım Yaşar, yüzünü göstermeyeceğim. Bu topu vurarsa yüz T L kazanacak. Evet arkadaşlar, kurgu yok bizde. Şimdi Yaşar hadi vur bakalım. Dur ben şöyle uzaktan çekeyim, hadi vur. Oy, tek attı Yaşar, yüzden yüz T L kazanıyor. Evet şimdi bir tane bir kere daha vurursa yüz T L daha kazanacak Yaşar, hadi bakalım.
Bunun hakkı bizde, bunun hakkı bizde, bunun hakkı ödenmez.
Kurgu yok hocam bizde.
Bunun hakkı bizde aga.
Evet şimdi ikinci şut, hadi bakalım.
Kanka bunun hakkı bizde.
Evet vurdu ve yine tek vurdu. Yaşar ne yapıyor böyle resmen?
Bunun hakkı bizde kanka. Kanka bu topu görüyor musun? Şampiyonlar Ligi topu, şampiyonlar.
Evet Yaşar, düşüncelerin neler? Kıpırdama, pek yüzün gözüküyor. Ee, düşüncelerin neler? Ha? Düşüncelerin neler?
Her şey.
Ha, iyi. Hadi. Te- bir tane daha hadi. Üç. Bakalım. Hadi Yaşar. Şimdi Yaşar'dan sonra bende.
Evet. üç T L üç.
Bakalım tek atabilecek mi yine? Evet Yaşar topun başına geçti. Vuruyor ve kaçırdı. Yaşar kaçırdığı için sıra bende arkadaşlar.
Mehmet sert atma, yavaş at, yavaş.
Tamam.
Dokundur. Evet arkadaşlar. Sıra Mehmet A K P'de.
Yüzünü gösterme. Bir ayağını, ayağını çek.
Evet. E, evet arkadaşlar, sıra Mehmet'te.
Arkadaşlar bu iş bende bak. La bizi kim alabilir oğlum?
Evet, at yavaşça Mehmet. Evet, Mehmet kaçırdı. Mehmet kaçırdı. Mehmet'in şutu başarısız oldu. Şu an iki şutu. <coughs> Evet arkadaşlar, ben iki tane attım. Mehmet sıfır attı şu anda. Evet.
Daha bu bir challenge.
Mehmet bunu da kaçırıyor. Mehmet bunu da kaçırdı. Şişeyi deviremedi Mehmet. Mehmet'in son hakkı ve kazanan iki yüz T L'nin sahibi Yaşar Yaman oluyor. Ve birazdan iki yüz T L'sini temin edeceğiz. Ve Yaşar'ın iki yüz T L'sini temin edeceğiz birazdan.
Bekleyin. Evet.
Evet arkadaşlar, sıra geliyor.
Evet arkadaşlar, tek yarışma sandınız ama bir yarışmamız daha olacak.